Merhaba, bugün farklı bir video çekiyorum. Ya şizofren olsaydım bir günüm nasıl geçerdi sorusuna yanıt arayacağım. Şizofreni gerçeklik algısını etkileyen ciddi bir zihinsel durum. Bu videoda bir kişinin günlük hayatını nasıl yaşayabileceğini, neler hissedebileceğini hayal etmeye çalışacağım. Amacım farkındalık yaratmak ve empati kurmanızı sağlamak. Hadi başlayalım. Gözlerimi açtığımda her şey normal görünüyor. Ama bu sesler yine mi başladı? Sanki biri odada konuşuyor ama kimse yok. Kalk, geç kalacaksın diyor bir ses. Ama bu benim düşüncem mi yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Dışarı çıktım ama herkes bana bakıyor gibi hissediyorum. Şu adam telefonla konuşurken benden mi bahsediyor? Mantığım hayır, bu saçma diyor. Ama zihnim durmuyor, kalbim hızlanıyor. Az önce eve geldim. Bugün yorucuydu. Televizyonda bir haber gördüm ve sanki benden bahsediyorlarmış gibi geldi. Mantığım bunun imkansız olduğunu söylüyor. Ama bir an gerçekten inandım. Şimdi sakinleşmeye çalışıyorum. Bir günüm böyle geçti. Şizofreniyle yaşamak kolay değil. Ama birçok insan bu durumla başa çıkmayı öğreniyor. Destek, tedavi ve anlayışla hayat devam ediyor. Bu videoyu izlediyseniz lütfen şizofreniyle yaşayanlara karşı daha anlayışlı olun. Onlar da bizim gibi sadece biraz farklı bir mücadele içindeler.